Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün çok kasvetli, hatta yağmurlu bir gündeyiz. Ama bu kasvete, yağmura rağmen ben ne yapıyorum? Durmuyorum. Sizler için yeni bayileri gezmeye devam ediyorum. Ve yeni içerikler üretmek için farklı otomobiller bulmaya çalışıyorum. İncelemediğimiz hangi araçlar varsa sizlerle onları incelemek istiyorum çünkü. Bugünkü konuğumuz da Mercedes'in en beğenilen modellerinden, hatta beğenilmeyen bir modeli var mı bilmiyorum ama <laughs> en beğenilenlerinden bir tanesi olan E-Class olacak. E sedanı ben de ilk defa inceleyeceğim. Daha önceden birçok kez internette videolarına vesaire bakmıştım ama şimdi burada gelip Kocaeli Mengerler bayisinde inceleme fırsatım oldu. Bir arkadaşımız da çok fazla istiyordu. Onu lütfen inceler misin, inceler misin diye. Buradan ona gelsin. Herhangi istediğiniz bir araç varsa eğer aşağıya yazabilirsiniz. Ben de incelemesini sizler için tabii ki gerçekleştiririm. Hatta imkanımız olursa test sürüşünü de yaparız beraber. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. İçeriye geçelim ve o güzel Mercedes E-Class'ın simsiyah rengiyle bir incelemesine başlayalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videolardan haberdar olmak için Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Sürekli paylaşımlarda bulunuyorum. O zaman videoya geçiyoruz.
Karşınızda yeni Mercedes E serisi. Arkadaşlar uzun bir zamandır Mengenler bayisinde bu aracı bekliyorum. Sonunda gelebildi. Gerçekten ben de mutlu oldum. İlk defa inceleyeceğim. Aracın üzerinde birkaç opsiyon özellikleri var. Onları sizlerle detaylıca inceleyeceğiz. Bu arada bu araç da satılmış. Şu anda E alma imkanınız Kocaeli Mengerler'de yok. Büyük ihtimal bütün bayilerde yok. Artık yıl sonuna yaklaştık. Araçlar çok çok azaldı. Bütün bayilerde zaten neredeyse yok. Çok ufak tefek kalmış bir birkaç otomobilden başka şu anda bulamazsınız, emin olun. Müşterinin arabası e, normalde incelemesini gerçekleştirmem ama artık iki bin yirmi ikiye kadar bulamayacağım için böyle çok fazla arabayı ellemeden, oynamadan güzelce bir inceleme yapmak istiyorum sizlerle. Başta aracın teknik bilgilerinden size bahsetmek istiyorum. Aracımız E iki yüz dizel Exclusive paket. Exclusive'lerin ben içine bayılıyorum. Detaylarına birazdan değineceğiz. Araçta birçok opsiyon var. Ee, opsiyonlanarak gelmiş bir otomobil, müşterinin isteğine bağlı olarak. Ee, onlardan size bahsedeceğim. Ama dış tarafta bahsetmem gereken özelliklerden bir tanesi de bu araçta standart olarak gelen ön çarpışma önleyicisi var. Şerit takip sistemi yok bu araçta ama ön çarpışma önleyicisi standart geliyor. Burmester ses sistemi var aracımızda. Bu çok önemli. Özellikle Mercedes gibi bir otomobilde Burmester ses sistemi almazsanız olmazsa olmazlardan bir tanesi. Elektrikli bagaj kapağı da opsiyon olarak geliyor. Ayrıca anahtarsız giriş bu araçta keyless go, yani opsiyon.
Başka opsiyon olarak ne bahsedebiliriz? Ekstra güzel olanlardan bahsedelim. E, üç yüz altmış derece kamerası var bu aracın. Bu üç yüz altmış derece kamerası da opsiyon olarak gelmiş. Başka baktığımda şu an için opsiyon bir özelliğimiz yok. Aracın teknik yani motor bilgilerinden bahsedelim isterseniz sizlere. bir altı yüz altmış beygir güce sahip sekiz nokta sekiz saniyelik bir sıfır yüz ivmelenmesi var aracımızın. Yani bu da gayet güzel. Aracın beş yüz kırk litrelik bir bagaj hacmi var. Bir araç bin yedi yüz otuz beş kilo olduğuna bakarsak sekiz nokta sekiz saniye gayet güzel bir değer. Aslına baktığımız zaman farlarımızla bir incelememize başlayalım. Ön tarafta L E D aydınlatmamız var. Mercedes-Benz yazıyor. Bunlar multi-beam değil yalnız. Sadece L E D aydınlatmalar. Zaten herhangi bir mercek yapısında göremiyoruz şu anda Exclusive'de. Yani bunu isterdim ama bu far yapısı da o mercek tasarımlı olan da opsiyon olarak geliyor. Ön tarafta herhangi bir sis aydınlatması yok ama bu teknolojide de olsa Mercedes'te bu sis farına ihtiyacı yok. üç yüz altmış derece opsiyonlu olan kameramız hemen burada görünüyor. Ama en önemlisi de işte bu yıldız. Bu yıldız olduğu zaman iş değişiyor arkadaşlar. Ön taraftaki panjurumuz Exclusive'lerde çok başka. A M G'de biraz daha tek, e, çıta halinde geliyor ön taraf. Aracın rengi kahverengi. Şu anda size siyah geliyor ama, e, ben çok yakından baktığım zaman kahverengi detaylarını hissedebiliyorum. Hafif simleri var böyle. Hemen lastiklerimize bakalım. Bunlar on yedi gibi görünüyor. Hemen sizlerle kontrol edelim. Goodyear'la gelmiş lastiklerimiz. iki yüz kırk beş kırk beş R on sekizmiş bu arada. Ben on yedi gibi gördüm ama on sekizmiş. Baya baya büyükler. Ön tarafta yalıtım malzemesi yok bu otomobilde. Hemen şurada üç yüz altmış derecenin kamerasını görebiliyorsunuz. Ayrıca kör nokta uyarı sistemi var bu araçta. O da opsiyon olarak gelmiş. Cam tavanımız. Arka tarafa bir bakalım. Evet, burada yalıtım malzemesi mevcut. Bagaj kapağımıza doğru geliyoruz. Burada, e, A M G olmadığı için zaten herhangi bir yazı göremiyoruz ama E iki yüz dizel yazımız burada. Güzel bir krom çıtamız var. Alt tarafta egzoz çıkışlarımız var. Bunlara bakalım. Bunlar aktif değil ama sadece estetik amaçlı koymuşlar. Görüyorsunuz. Bagajımızı bir açalım. Kameramız da hemen içeri kaçtı. beş yüz kırk litre ile sınıfının en büyük bagaj hacmine sahip Mercedes E-kasa. Hemen bakıyoruz. Burada stepne mevcut değil. Tamir kitleri oluyor Mercedes'lerde. Halı kalitesi standart görünüyor. Kapatalım. Evet, detayı ben çok seviyorum ya. Çok güzel görünüyor. Arka stoplar çok iyi. Bir de sinyallerimize bakalım. Evet, aracın arka sinyalleri bu şekilde. Herhangi bir kayar sinyal görmedim. Şu an dörtlerde yanıyor. Bilginiz olsun. Ee, şimdi bir de ön taraftaki sinyallerimize bakalım.
Ön tarafta sinyaller gündüz ledlerinin yerini almış bir şekilde. Aracın içerisine geçelim mi? Aracın içi dışından çok daha eğlenceli ve güzel görünüyor. Bu arada araçta şöyle göstereyim. Vakum var. Bu da opsiyon arkadaşlar. Mercedes çok fazla opsiyonlanabilen bir otomobil. Özellikle E kasa çok fazla opsiyonlanabiliyor. Malzeme kalitesine çok değineyim mi değinmeyeyim mi bilmiyorum ama arabanın içi zaten kalite kokuyor. Ya bakar mısınız? Buralar deri, buralar ahşap. Burada bütün elektrikli detaylarımız, ısıtmalarımız var. Burmester ses sistemimiz gelmiş. <laughs> Of, çok iyi araba ya. Ya böyle arabalar inceliyor insan. Ondan sonra özeniyor. Bak alışmışız, tak diye kapattık kapıyı. Halbuki bırakacaksın, kendini çekecek. Ambiyans aydınlatmalarımız güzel, sürekli şu an değişme modunda. E, geri kalan her yer şuralar deri deri. Şunun içinde herhangi bir halı kaplama yok. Ya Passat'ta var mesela ama E-kasada yok. İşte ne yaparsın. <laughs> Bu tarafa geldiğimizde ön tarafta tamamen deri gelmiş. Direksiyonumuz çok güzel. Tasarımı çok şık. Bakar mısınız? Çok güzel gelmiş tasarım. Şuralar bile jelatinli. Ben çok ellemek istemiyorum arabayı sahibi olduğu için. Buralar, bakalım buralarda deri geliyor. Ya her yer deri ve yumuşak malzeme. Çok hoş. Bakar mısınız şu ahşap detaylara? Ekranlarımızın ikisi de on iki nokta üç inç boyutlara sahip. Hemen şöyle bir kontak yapalım. Buradaki ekranı da görün. Evet, işte Mercedes'imizin o hayalet ekranı geldi. Arkadaşlar Mercedes, şöyle söyleyeyim sizlere, biraz daha elit bir otomobil. Diğer modellere, hani rakiplerine, Audi'ye, B M W'ye baktığımız zaman, Volvo'ya, Mercedes onlardan çok daha ağır duran bir otomobil. Daha sportiflik, böyle daha hırçın bir araba istiyorsanız zaten B M W'ye yöneliyorsunuz ister istemez. Ee, ama aklınızda hem giden, hem teknoloji yönünden iyi olan, hem de Mercedes kadar da olmasa ağır güzel bir duruşu olsun istiyorsanız Audi. Hepsinden biraz koyduğunuz zaman Audi'ye yöneliyorsunuz. Ama ben ağır bir araba istiyorum, ben bak, bakanlar hani arabanın geçtiği yerde herkes bana baksın istiyorum diyorsanız bu konuda da yapacak bir şey yok. Mercedes her zaman önde gidiyor arkadaşlar. Sizlerin görüşleri neler bu konularda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tabii ki aynı görüşte olmak zorunda değiliz. Araba zevki çok ayrı bir şey. Bunları ama farklı kişilerden duymak güzel olur. Direksiyon çok güzel. Hissiyatı hafif şöyle sıktığım zaman yumuş yumuş bir direksiyon var. Çok hoşuma gitti. Ayrıca buradaki ekranlar, burada direksiyondaki buradaki tuşlar dokunmatik. Bir videoda görmüştüm. Ya araba sürüyorum habire kendi kendine oynuyor bir şeyler, bunu dokunmatik yapmışlar <laughs> falan diye böyle.
O da beni biraz tebessüm ettirmişti. Onun dışında ekranlara çok fazla değinmeyeceğim. Çok çok özellik var. Stiller vesaire, bunları zaten Mercedes S-Class'ta, C'de vesaire hep gösterdiğimiz şeyler. Şu sportife bakabiliriz mesela. Sportif'te mesela hemen çat değişiveriyor. Gayet güzel. E, limitörlerimiz vesaire, onlardan bahsetmiyorum. Zaten hız sabitleyicimiz vesaire var. Ambiyans aydınlatmalarımız çok hoş. Ayrıca burada klimalarımız hala manuel olarak geliyor. Çoğu arabada dokunmatiğe döndü biliyorsunuz ama manuel klimayı ben hala beğeniyorum. Bence güzel bir detay olmalı. E, manuel olmalı. üç yüz altmış derece görüş sistemimiz var araçta. Onu söylemiştik. Hemen şuraya bakalım. Ön kameramız, tüm açılardan görebileceğimiz kamera. Arka taraf, arkanın bura geniş açılı ve tam aşağı doğru bakan kısmı çok çok hoş duruyor. Gerçekten. Yani sol tarafta da tamamen hani görebileceğiniz bir üç yüz altmış derece arabayı gördüğünüz bir modelleme var. O da çok güzel. Modlarımıza bakalım. Eco mod, Comfort mod, Sport ve Individual modumuz var. Ve sesimize bakalım. Ses sistemi çok güzel ya. Of. Vallahi yüzümü güldürdü hemen. Koltuklarımız çok iyi. Kahverengi. Bunlar ısıtmalı. Derisi çok güzel arkadaşlar. Derisi çok hoşuma gitti. Torpidomuza bakalım burada. Torpidomuzun bir kısmı halı kaplı. Bu taraflar plastik olarak gelmiş. Evet, güzel. Tekrardan şu şekilde kapatalım. Sunroofumuz var. Sunroof açıklığımıza bakalım mı sizlerle? Bakalım Passat'takinden ne kadar daha çok açılıyor diyecektim. Aynı açılıyorlar. Bir fark göremedim şu anda. Aynen aynı açılması var. Evet, koltuğumu ben kendime göre ayarlayayım. Bir de arkaya geçerim. Arka yaşam alanı Mercedes E-Class'ta nasılmış bir görelim. Bu aracı makam aracı olarak bile kullanabilirsiniz. O yüzden arkadaki genişlik de çok önemli. Baktığımızda burada perdelerimiz var. Bunlar da opsiyon. <laughs> Burmester ses sistemimizin burada yerini görüyoruz. Burası gene ahşap. Aydınlatmalarımız, ambiyanslar burada gene. Tamamen deri. Öndekinden hiçbir kalite farkı yok bu aracın. Şöyle kolçağımıza bakalım. Şuradan şu şekilde açabiliyoruz. Gayet güzel. Ayrıca şunlar da şu şekilde açılıyor. Bardaklıklarımız. Arka herhangi bir şekilde buradan erişim yok ama yan taraftan açabilir miyiz? Evet. Buradan açıp arkaya erişim sağlayabiliyoruz. Kapatalım. Bakın ayrıca sevdiğim şeylerden bir tanesi oldu.
Buraya da bir cam tavan arkaya kadar uzanıyor. Şurada ne kadar kalın bir bölme olsa da şurada da bir cam tavan görmek arka yolcular için çok güzel olacaktır. Kokpitimiz arka taraftan bu şekilde. Ben bir de start yapayım şu araca ve o ambiyans aydınlatmalarıyla beraber görelim. Ondan önce burada da hava kanallarımız var ama hiçbir şekilde burada ayarlama yerlerimiz yok. Ona şaşırmadım diyemem. Ön kokpitimiz de aydınlatmalarıyla beraber bu şekilde görünüyor. Çok şık. Çok zarif. Kapılarımız da çok güzel. Aydınlatmalar vesaire. Yani Mercedes'in güzelliği. Şu an ben ne görüyorsam birebir direkt aynısını görüyorsunuz ama keşke burada olup şu aracın bu ambiyansında bulun-, bulunsanız. Evet. Daha fazla kendimi üzmek istemiyorum bu aracın içinde araca bakarak. Arkadaşlar arabayı beğendiniz mi? Nasıl buldunuz Mercedes E serisini? Çok aşırı detaylarına girsem emin olun bir, bir buçuk saatten aşağı çıkamayız <laughs> buradan. Öyle söyleyeyim ama genel hatlarıyla size göstermek istedim. Arabanın motor bilgileri olsun, lastik bilgileri, arabanın görünüşü, iç taraftaki detayları sizlere yansıtmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve video beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum ve destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.